Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çeto. Bugün size B I P'ten on iki gigabayt veya daha üstü internet nasıl kazanılır onu göstereceğim. Öncelikle bilmeyenler için göstermem gerek olduğunu düşünmüyorum ama yine de bir göstereyim. Bilmeyenler vardır. Bilmemek öyle ayıp değil zaten. Öğrenmemek ayıp. Buradan abi B I P kısmına geleceksiniz. Buraya B I P yazacaksınız. Android kullananlarda Play Store, iPhone kullananlarda App Store'dan B I P yazıp buradan bunu indirin abi. Bu uygulama, uygulama bu. Her neyse, sonra geliyoruz uygulamamızda. Sonra uygulamamıza geldiğimizde arkadaşlar burada keşfet kısmı var. Buradan geliyoruz buraya sen yap diye, gördüğünüz gibi sen yap diye şey çıktı. Hatta ben bu şeyden takip bırakayım, göstereyim size tekrardan. Bunu servis bir saniye. Ne, şuradan çıkacak. Evet, bir daha göstereceğim şimdi. Şimdi tekrardan geldik. Keşfet kısmında sen yap diye kısmına geliyoruz. Takip ediyoruz. Mesaj gönder kısmına geleceğiz. Buradan diyeceğiz ki arkadaşlar, görevden gigabyte kazan. Yani görevden gigabyte şansı denen yere tıklayacağız. Haftanın görevi neymiş arkadaşlar? Aramıza hoş geldin. Sen yap diye bu hafta koronavirüsüne karşı bilinçlendirme çalışmalarına destek veriyor diyor. Sen de hemen haftanın görevine tıklayarak görevini tamamla. Hem virüsün yayılmasını engelleyecek yöntemleri öğren, hem de hediye internet kazan diyor. Biz haftanın görevine tıklayacağız arkadaşlar. Diyor ki on dört kural videosu. Bunu izleyelim hep beraber. Ama arkadaşlar en yani günlük on, ilk on bin kişiye girmeniz lazım. Gece ne zaman bitiyor abi? Yani gün ne zaman biter? Çi-, e, çift sıfıra kadar. Yani on ikiye kadar biter. Gece on ikiye kadar yapma şansınız var. Bu aşağıdan on dört kural videosuna tıklayıp görevimiz sağ denen bölümü izle diyeceksiniz arkadaşlar.
Tüm dünya gibi ülkemiz de koronavirüsle mücadele ediyor. Çok basit önlemlerle koronavirüsün yayılmasını engellemek mümkün. Sorun.
Her neyse, izlediğinizi varsayalım. Tamam mı? Şimdi diyor ki bize koronavirüsün yayılmasını engellemek için eğer ki diyor ilk on bin kişiden biriysen diyor bir gigabyte hattına yüklenecek diyor. Asıl en önemli püf noktası olan yer burada burası. Biz buna on biri yani yirmi üç elli dokuz geçeye görevi tamamlayacağız. yirmi üç elli dokuzdan sonra ben size orada uygulamalı da göstereceğim. Şu an durduracağım birazdan. Ondan sonra göstereceğim. Sürekli şey yapacağız arkadaşlar. Haftanın hediyesi, bakın burada ne diyor? Haftanın hediyesini ala basacağız sürekli. Diyor ki on bin kişiden biri misin? Değilizdir. Çünkü dün gece, e, saat on ikiden sonra yapanlar vardır. O yüzden biz bu geceninkini deneyeceğiz. Size de kanıtlamış olacağım. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dakika elli sekiz şu an. Ben uygulamaya giriş yapmış bulunmaktayım. Yani ben Nedir onun adı? Hediye hemen gelmeyebilir ama hediye sabah gelse de bu videoyu bekleteceğim. Sabah o hediye geldiği zaman da çekip atacağım. Şu an iki dakika e, şey bekliyorum, yani zamanı bekliyorum. on ikiden sonra direkt haftanın hediyesi akımını başlatacağız. Yani tuşlamasın diyelim. Dakikanın gelmesini bekliyorum şu an. Diyor ki hala bir gigabayt hediyeni almadıysan haftanın hediyesini al diyeceğiz. Biz şu an görevi yapmışız. Biz sürekli haftanın hediyesini ala basacağız şu an. on ikiden sonra. Önemli olan yer burası. Arkadaşlar hediye anında gelmeyebiliyor. Bakın dediğim gibi bunu unutmayın. Sabah da gelebilir, beş dakika sonra da gelebilir, anında da gelebilir, bunu bilemeyiz. Ama geldiği zaman yine ben size kanıtlı bir şekilde atacağım. Evet, şu an on iki saat. Ve ben şu an başladım. Ben yapabildiğim kadar yapacağım. Bir dakika içinde ne kadar yapabilirsem. Şöyle, şurada hatta şöyle haftanın görevi diyelim. Falan filan. İşte arkadaşlar göre bu neyse dur. Haftanın görevi. Ya yine yanlış yere tıkladık. Haftanın hediyesini al. Haftanın hediyesini al. Arkadaşlar şu an yapmamız gereken olay tamamen bu. Yani ben yapacağımı yaptım. Büyük ihtimal sabaha yüklenmiş olur. Sabah yüklendiği gibi videoyu devam ettireceğim. Orada da göstereceğim size. Şu anlık bu kadar yapmanız gereken şeyler. Umarım anlamışsınızdır. Umarım yardımcı olmuşumdur. Sabah görüşürüz.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Sabahı beklememe gerek kalmadı. Çünkü hemen geldi. Geçen de böyle olmuştu. Geçen yaptığımda on iki gigabayt gelmişti. Bu değişebiliyor. Bakın şu an bir, iki, üç gigabayt geldi toplam. Daha gelir mi bilmiyorum ama diyor ki bu haftanın hediyesini daha önce almışsın diyor. Bunu her gece yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine de kontrol edelim. Yani düştüm dijital operatöre bilmiyorum ama hediyem geldi yani. Şu an hattama yüklenmiş olması lazım. Bakalım. Bakın arkadaşlar bir, iki, üç. Toplam üç gigabayt gelmiş arkadaşlar. Bu akşamlık üç gigabayt gelmiş. Yarın ne olur bilemezsin. Bakın arada böyle der. Sıkıntı yok. De- yani değişik değişik her gece sürekli yapmanız lazım. Günlük bir gigabayt geliyor ama yine de on iki gigabayt da buldu oluyor. yirmi gigabayt yapan arkadaşım da var. Ben kendim en yüksek on iki gigabayt yaptım. Umarım işinize yaramıştır. Umarım internet, yani internet herkesin işine yarar. Yani umarım, nasıl diyeyim size, <laughs> ne konuşacağımı da bilemedim. Ya işinize yaramıştır umarım. İşinize yaradıysa kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Arkadaşlar üç gigabayt geldi demiştim. Ardından bir üç gigabayt daha geldi. Videoyu kapattıktan sonra. Bakın on birinci dakikada on iki on bir geçe bir, iki, üç gigabayt daha geldi. Toplam altı gigabayt oldu yani bu gecelikte. Yine onu da kanıtlayayım buradan. Gelmedi, etmedi diyenler olmasın diye onu da kanıtlayayım buradan. Hemen buradan göstereyim. Şurada internet bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki, dört, altı gördüğünüz gibi durum bundan ibaret. Saat on ikiden sonra yapmanız önemli. Saat birden veya on iki buçuktan sonra yaptıklarınız geçerli olmaz diye düşünüyorum. Çünkü on bin, ilk on bin kişi bu kadar yani.